Herkese merhabalar. Ben Görkem Genç. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi üç Cumartesi. Bugünkü videoda sizlere müstakil bir evin toplam kaba inşaat maliyetinden ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Son zamanlarda Instagram üzerinden fazla soru gelmeye başladı. E, toplam inşaat maliyeti nedir? Kaba inşaatı ne kadar yapabiliriz diye. Buna güncel olarak cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle e, projelerden ve belediye harçlarından bahsetmek istiyorum. Proje kısmına gelecek olursak, projeler mimari proje, statik proje, elektrik, mekanik, jeoloji mühendisi ve harita mühendisinin yaptığı projelerden oluşuyor. Ve bunlara toplam paket olarak ortalama yetmiş bin T L ödüyorsunuz. Bu dediğim fiyat şehirden şehire değişecektir. Daha pahalı veya daha ucuza da bulabilirsiniz. Ancak iki katlı iki yüz metrekarenin altında, yani yüz doksan iki yüz metrekarelik bir ev için bu dediğim rakamlar geçerli olacaktır. Bunun yanında belediyeye ödediğiniz harçlardan bahsetmek istiyorum. Bunu daha önceki videolarda ayrıntılı olarak bahsetmiştim. Belediyeye ödediğiniz harçlar için de toplam on bin T L diyebiliriz. Ayrıca yani belediye harçları ve projelere toplam seksen bin T L para ödüyorsunuz. Daha sonra inşaatınızın bulunduğu yere şantiye suyu ve şantiye elektriği almanız gerekiyor. Buradaki dikkat edilmesi gereken bir husus var. Eğer inşaatın yapılacağı yer elektrik hatlarına ve su hatlarına uzaksa bu işi yapmanız zorlaşacaktır ve maliyetiniz de artacaktır. Elektrik hatlarına yakın olduğunuzu varsayarak şantiye suyu ve şantiye elektriğine de toplam ikisine on beş bin T L para harcıyorsunuz. Yani bunları toplarsak şu ana kadar projeler, belediye harçları, şantiye suyu ve elektriği toplam doksan beş bin T L para harcıyorsunuz. Ayrıca temel kazım, şu an gördüğünüz gibi temel kazımı yaptırmanız gerekiyor. Şu anda kepçenin, e, saatlik maliyeti yedi yüz yedi yüz elli lira arasında değişiyor. Temel kazımı için de şu gördüğünüz aşamaya getirdikten sonra belediyede, belediyeden onay almanız gerekiyor. Ve bu kazım onaylanırsa artık beton dökme aşamasına geçiyorsunuz. Temel kazımı için de zeminin durumuna göre ortalama beş saat kepçe çalışırsa beş çarpı yedi yüz elliden üç bin yedi yüz elli lira temel kazımına para harcıyorsunuz. Bunun yanında şu anda gördüğünüz gibi e, grobeton dökümü için belediyeden onay aldıktan sonra grobeton döküyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi toplam, e, iki yüz metrekarelik bir ev için sekiz metreküp yere grobeton döküldü. Ve bu betonun şu anda güncel maliyeti bin beş yüz T L.
Bunu ben Antalya için konuşuyorum. Şehirlerden şehirlere ufak farklılıklar olabilir. sekiz çarpı bin beş yüzden de toplam on iki bin T L beton maliyetiniz oluyor. Beton dökümünü de yaptıktan sonra projenize bağlı kalarak, e, demirlerin döşenme aşamasına geçiyorsunuz. Bu inşaat için, yani bu görülen proje için toplam zemine iki nokta dokuz ton demir döşendi. Ve bu iki nokta dokuz ton demir şu anda tonu on sekiz bin T L'den iki nokta dokuz çarpı on sekiz elli iki bin iki yüz T L demir maliyeti oluyor. Yani demire ödediğiniz paranın maliyeti oluyor. Ve bu demir döşeme aşamasını demirci arkadaşlar bitirdikten sonra da kalıp, kalıp aşamasına geçiyorsunuz. E, kalıp çakılıyor. Bu arada bu demir döşeme aşamasından sonra da elektrik temel topraklama hattını çektirmeniz gerekiyor. Yani evin topraklama hattını, e, alacağı bu şu anda demirlerin üzerinde görünen galvanizden oluşan topraklama hattını çektirmeniz gerekiyor. Bunun da, e, maliyeti malzemelerle beraber ve işçiliğiyle beraber toplam altı bin T L'den oluşuyor. Bu aşamadan sonra tekrar belediyeyi çağırıyorsunuz. Belediye gelip kontrol edip onay verirse beton döktürme aşamasına geçebiliyorsunuz. Ve bu beton, beton dökümü içinde toplam temele burada yirmi dört metreküp beton döküldü. yirmi dört çarpı bin beş yüzden beton maliyeti burada otuz altı bin T L. Ayrıca bu aşamalara gelmeden önce evinizden beton ve demir numuneleri almak için bir laboratuvarla anlaşmanız gerekiyor. Laboratuvarla da şu anda ortalama iki bin T L'ye anlaşabiliyorsunuz. Bu laboratuvar sonuçlarının durumuna göre, e, inşaatınıza devam ediyorsunuz ya da edemiyorsunuz. E, laboratuvar sonuçlarında en son iskan alırken belediyeye sunuyorsunuz ve bunları onayladıktan sonra da iskanınızı alıyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi beton sulama işlemi yapılıyor. Beton sulaması da, e, betonun sağlığı açısından önemli. E, bu konuya dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, bu aşamadan sonra yükseltme perdesinin çakılması ve temel dolgusu iş-, işlemlerine geçiliyor. Burada hafriyata para ödeyip ödemediğiniz konusu geliyor. E, eğer hafriyata para ödediğinizi varsayarsak hafriyat için temel dolgusuna toplam, e, altı bin T L para harcanıyor. Ve burada temel dolgusu için şu an gördüğünüz foseptik çukurunun kazılması için, kepçenin çalışması için toplam beş saatte kepçe ücreti geliyor. beş saatlik kepçe ücretine saat yedi yüz elli liradan üç bin yedi yüz elli lira kepçeye para harcıyorsunuz.
Burada inşaatın kot yüksekliğini de e, zemin etüt raporundan sonra e, belediyenin söylediği rakama göre kot yüksekliğini, kot yüksekliğini ayarlıyorsunuz. Yani inşaatınızı daha yüksek ya da daha alçak yapamıyorsunuz. Burada da böyle bir olay var. E, zemin dolgusunu tamamladıktan sonra e, subasman için e, beton döküm aşamasına geliyorsunuz. Burada subasman betonu için toplam on dört metreküp beton kullanıldı. on dört çarpı bin beş yüz liradan subasman betonuna yirmi bir bin T L ücret ödendi. Ayrıca e, kalıp demircilerin anlaşmasını ben üç taksitte ödüyorum. Yani üçe bölüyorum. Burada kalıp demircilere ilk taksitini de öde-, ödüyorsunuz. Burada kalıp demir işçiliğine toplam elli bin T L sadece bu aşama için para harcandı. Yani toplamda yüz elli bin T L para ödenmiş oluyor. Daha sonra birinci kat kalıp demir işlemlerine geçiliyor ve birinci kattaki kolon ve tabliyeler için toplam üç nokta iki ton demire üç nokta iki çarpı on sekiz binden elli yedi bin altı yüz T L bu inşaatta para harcandı. Ayrıca buradaki on iki metreküp asmolen içinde on iki çarpı yedi yüz liradan toplam sekiz bin dört yüz T L'de asmolenlere para harcanmış oluyor. Asmolen döşenmesinden sonra elektrik hatları için, e, boruların döşenmesi gerekiyor. Her, burada her iki tabliye için toplam olarak söyleyeceğim. Elektrik hatlarının borus, borularının döşenmesi ve işçilikleri ve malzemeleri dahil toplam bin beş yüz T L'de buna para harcıyorsunuz. Beton dökmeden önce birinci kat tabliye için tekrar belediye kontrolü oluyor ve bu kontrolü geçerseniz beton dökme işlemine geçiyorsunuz. Burada birinci kat tabliyede kolonlar ve tabliyeye toplam otuz altı metreküp beton döküldü. Bu otuz altı metreküp beton tonu metreküpü bin beş yüz liradan otuz altı çarpı bin beş yüz elli dört bin T L burada betona para harcamış oluyorsunuz. Ayrıca bu aşamadan sonra kalıpçı arkadaşlara ikinci taksidi ödüyorsunuz. Yani subasman için elli bindi, birinci tabliye için de elli bin. Toplam şu ana kadar yüz bin T L'de, e, kalıpçılara para harcanmış oluyor. İşçilik ücreti harcanmış oluyor. Daha sonra ikinci kat kolon ve tabliyelerinin demirlerinin döşenmesi ve kalıpların çakılması işlemlerine geçiyor. Bu aşamalara geldikten sonra tekrar belediyeyi kontrol için çağırıyorsunuz ve bu kontrollerden geçerseniz, e, inşaatınıza beton dökme işlemine geçiyorsunuz. Burada ikinci kat için kolon ve tabliyelere toplam üç tondan üç çarpı on sekiz binden elli dört bin T L'lik, e, demir, e, demir maliyeti oluyor. Ayrıca Burada asmolenler için de on üç metreküp asmolene on üç çarpı yedi yüz liradan da dokuz bin yüz T L'de asmolenlere para harcanmış oluyor. Daha sonra beton dökme aşamasına geçiyorsunuz ve beton için ikinci kat tabliyeye de toplam otuz altı metreküp beton dökülüyor. otuz altı metreküp beton tonu bin beş yüz liradan elli dört bin T L ediyor. Ve bu aşamada da, e, kalıp demircilerle ilgili son taksidi yani elli bin T L'yi de ödeyerek işlemi tamamlıyorsunuz. E, burada toplam kalıp demir işçiliğine inşaatın başından itibaren yüz elli bin T L para harcanmış oldu yani. Ortalama iki yüz metrekarelik bir inşaat için harcayacağınız miktar, e, bu kadar ediyor. Ayrıca toplam, e, yüz yirmi metreküp beton ve yaklaşık dokuz ton da demir harcadığınızı söyleyebiliriz.
Onu bizim diğer çalışanlar yaptı.
Bu inşaatın projesine göre değişiklik gösterecektir. Ayrıca inşaat metrekaresi iki yüzden az olduğu için burayı belediyeler kontrol, belediye kontrol ediyor. Eğer iki yüz metrekareden daha fazla bir inşaat yapacak olursanız bu sefer yapı denetime tabi oluyorsunuz ve bu kontrolü yapı denetimler devralıyor. Burada da böyle bir fark oluşuyor. Daha sonra, e, duvar örülme için, e, kum, çimento ve tuğlaların satın alma işlemlerine geçiyorsunuz. Burada gördüğünüz bir, bir kamyon kuma, yani toplam yirmi yedi bin üç yüz elli kilo geliyor. elli torba çimento ve ayrıca, e, toplam üç bin üç yüz adet izotuğla ve üç bin altı yüz yetmiş adet de sekiz buçukluk tuğla satın alındı. Bu inşaatın duvarları da, e, tuğladan örüldü. Yani dış bahçe duvarları. Bu duvar örüme malzemeler ve işçilik dahil toplam, e, yetmiş bin T L para harcandı. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus daha var. E, burada işçilere inşaatınızda çalıştırdığınız her kişiyi S G K giderleri oluyor. Sigortalarını yatırmanız gerekiyor. Buraya da bu aşamaya kadar toplam ortalama on bin T L S G K giderinizin olduğunu söyleyebiliriz. Bunun toplam süresine değinmek istiyorum bir de. E, İnşaatınızın kaba inşaat süresince, e, temel kazımdan kalıp demir işlemlerinin bitmesine kadar yaklaşık bir buçuk ay bir zaman geçiyor. Ayrıca duvar örüm aşamasına da toplam bir hafta dersek, yani yaklaşık iki aylık bir süreçte herhangi bir aksilik yaşamazsanız inşaatınızı, kaba inşaatını bitirmiş oluyorsunuz.
Burada söylemek istediğim bir nokta da şu. E, yaklaşık bir yıl önce yaptığım subasman maliyet videosuna göre e, maliyetler şu anda yaklaşık iki buçuk kat artmış görünüyor. Yani şu ana kadar subasmana toplam iki yüz seksen yedi bin T L e, para harcanmışken yaklaşık bir yıl önce bu değer yüz beş bin T L idi. E, maalesef böyle bir görüntü var. Bu aşamaya kadar gelen toplam maliyetleri de söyleyecek olursak, inşaatın iki bin yirmi üç yılı itibariyle güncel olarak kaba inşaat maliyetine iki yüz metrekarelik bir inşaat için toplam yedi yüz altı bin üç yüz T L kaba inşaatına para harcamış oluyorsunuz ve bu duvarları örülmüş aşamasına geliyorsunuz. Bundan sonraki aşamalar elektrik ve su hatlarının döşenmesi ve daha sonraki kısımlardan oluşuyor. Buralardaki seçimlerinize göre maliyetinizin artmasını veya azaltmasını sağlayabilirsiniz. Ancak bu aşamaya kadar e, yapmanız gerekenler standart diyebiliriz. Eğer bir sorunuz olursa e, Instagram sayfası üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir yorum yapmak isterseniz videonun altındaki yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.